Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Haziran ayı itibariyle yeni başlayacak ders serilerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü merak eden arkadaşlar olabilir. İnşallah kanalımızda yeni son zamanlarda ne yaptık? Reel analiz ders video serisini tamamlamış olduk. O yüzden bunu belirtmek istiyorum. Bu ders devam etmeyecek mi veya nasıl olacak? O yüzden bu yeni video ders serilerini tanıtmak istiyorum sizlere. Birincisi, özellikle tabii bu birinci olan kısım şu. Özellikle video ders anlatım serisi biten dersler için. Mesela bir konu gördük. Bu konu çok önemli. Hocam, bizim hocamız bu konuyu da anlattı. Dolayısıyla ek ders video serisi olacak. Birincisi ek ders video serisi. Hocam şimdi siz tamam bu ama biten dersler için konuşuyoruz. Yani mesela reel analiz bitti onun için. Benim anlatmadığım bir konu olur, hocanın anlattığı bir konu olur. Ben hani onu başka bir derste değinmeyecek olurum. Değineceksem zaten problem yok. Yani ben bunu derim ki tıpkı topolojide metrik anlatan gibi. Ben zaten onu metrik uzaylar olarak anlatıyorsam problem yok ama bana bir konu gelir. Mesela derler ki hocam bizim reel analizde hocamız şu konuyu da anlattı. Geçenlerde dedi bir arkadaşımız sağ olsun, Allah razı olsun. Ama ben onları zaten soyut matematikte anlatacağım. O yüzden hani anlatmayacağım bir konuysa eğer ne yapacağım? Ek ders video serisi deyip işte reel analiz şu konu. Ama bu peyderpey olmasına gerek yok. Yani burada hani bir konu görürüz. Daha yeni bir konu olabilir. Ya bunu reel analize dahil edilir. Bazı hocamız anlatmıştır, bazı hocamız anlatmamıştır. Yani işte bu tarz şeyler de varsa özellikle dediğimiz gibi tekrar ifade edelim. Ek ders video serisi ders anlatımı biten seriler için olacak. Yani ders anlatımı halihazırda devam ediyorsa o olmaz. Yani peyderpey işte mesela biz inşallah Haziran ayı gibi herhangi bir aksilik olmazsa kompleks analiz bitecek. Vesaire vesaire sırasıyla yani. Tamam mı? Bu ek ders video serisi bu şekilde. İkinci olarak ekstra soru çözüm serisi yapacağız. Ekstra soru çözüm serisi. Mesela bu da yine niçin? Bu da arkadaşlar ders biten, yani yapmışız, konumuzun hepsine konu anlatımı yapmışız, soru çözümlerini yapmışız, uygulamasını yapmışız, her şeyini yapmışız ama mesela bir kaynak buldum veya sizden gelen bir soru var. Gerçi konu farklı bir durum da. İşte bir kaynak buldum, farklı bir şey. Yeni çıkan bir kaynak olabilir. Baktım harika sorular var veya mesela atladığım, gözden kaçırdığım sorular var. Bunu mesela ekstra soru çözüm serisi. Mesela diyelim ki reel analiz, ölçülebilir fonksiyonlar, ekstra soru çözüm serisi.
Örneğin veya ekstra soru çözüm serisi reel analiz işte 1-2 video sayısını atmam bunda. Çünkü nasıl takip edeceğimi bilmiyorum. Çünkü mesela gördüm, baktım harbiden ya bu çok güzel bir şey. Mesela soyut cebir bitti diyelim ki. Ben gruplarla alakalı harika bir örnek gördüm. Ben bunu çözmemişim. O zaman diyeceğim ki ekstra soru çözüm serisi. Yani bir toplu bir şekilde çözebilirim ama burada konu bütünlüğü olacak. Yani mesela bir oradan bir buradan çözmeyeceğim. Mesela grup teoride güzel sorular gördüm. Hop orada 3 tane soru gördümse oradan çözmeye çalışacağım. Hazırlayabilirsem tabii ki öncesinde. Üçüncü video ders serimiz bir soru çözüm serisi yani. Bir soru. Yani gerçekten mesela diyelim ki harika bir soru var. Yani genel itibariyle benim öğrencilik yıllarımda da sorulan, önemli olan, önemli noktalara temas eden bir soru varsa sadece o soru. Mesela örnek vermek gerekirse ben ne yapmamışım konu anlatımken diyelim ki yani ne olsun? Metrik uzaylarda ayrık metriğin olduğunu göstermemişim. Ayrık metrik olduğunu gösterme gibi bir soru çözüm serisi gibi veya mesela işte sonlu tümleyenler topolojisini şey yapmamışız, göstermemişiz topolojinin gibi. Veya işte diferansiyel geometride önemli bir soruyu atlamışım gibi. Veya yani bu tarz. Bu ama bir soru çözüm serisi konu anlatımı bitsin bitmesin. Bu Haziran ayıyla inşallah Haziran ayı itibariyle başlatmayı düşünüyorum. Yine Haziran ayı itibariyle çoğu dersin biraz konu anlatımını azaltacağımız için şunu yapacağız. Yani bu gerçek yaz okulu olur mu olmaz mı bilmiyorum ama hani bunu eğer yaz okulu olursa yaz okulunda veya hani sizden herhangi bir zamanda üye olan arkadaşlardan zaten sorular geliyor. Biz bireysel, özelde çözüyoruz. Özelde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biliyorsak, bilmiyorsak bilmiyoruz diyoruz gibi. Ama burada sizden gelen seride mesela bir arkadaşımız bir soru sordu. Güzel bir soru. Ama tabii ki bu olay şöyle arkadaşlar. Bir önceki kanalda başım yanmıştı bunda. Sıkıntı yaşamıştım yani. Başım yanmıştı demeyelim de. Şimdi bu sizden gelen soru serisi sınav sorusu, anlık sınav sorusu olmamak ve ödev sorusu olmamak şartıyla. Mesela biz çalışmışız. Yani lineer cebiri muazzam derecede, manyak derecesinde çalışmışız ama bir soruyu anlamamışız. Gönderdik. O tarz yani. Hani burada ödev olmayan, ne bileyim işte sınav sorusu olmayan veya mesela dedi ki hocam ben hocamız işte bir önceki ben burada açıklama yapacağım. Bu nasıl emin olacağım bilmiyorum. Ben burada mesela çözdüğüm sorular kesinlikle sınav soruları değildir veya ben en azından bana öyle bir bilgi gelmedi şeklinde. Mesela ben zaten üye arkadaşları kaydediyorum.
Gerçekten ben eğer böyle başıma gelirse yani bana yazan hocayı söylerim yani. Hani çünkü daha önceden öyle bir sıkıntı yaşamıştık. Hoca yok efendim niye çözdünüz? Şöyleydi böyleydi. İşte ödevi ben vermiştim. Haksızlık yaptınız tarzı bir sürü başım yani ağrıyor. Uğraşmak istemiyorum. Burada dediğim gibi güzel bir soru görmüşsünüzdür. Hocam bunu bir çözer misiniz? Veya işte geçen senede çıkmış sorular vardı, geçmiştir ellerinize. Bu olabilir yani, bunu bilemeyiz. Bir önceki yıldır ama ben bunu garanti edeceğim. Ben bilmiyordum diyeceğim. Çünkü öyle bir durum var. Bana gelecek, ben evet hocam ben gerçekten bu sene sorulma ihtimali var. O yüzden bir çözebilir misiniz, bakabilir misiniz tarzında olabilir. Ya da mesela şöyle bir şey. Bunu yine belki yeni dönem için Haziran ayı itibariyle olmayabilir bu ya da yaz okulunda olabilir. Örnek ara sınav ve final sınav çözümü. Şu an yapan hocamız var zaten. Bir hoca arkadaş var. O yapıyor ama ben şu an çok hani konu anlatım biraz belli bir seviyeye getirmek istiyorum. Bir de çünkü nasıl ortak yapacağız yani. Ama Haziran ayı itibariyle video ders sayısı azalırsa biraz azaltmayı hedefliyorum. Eğer herhangi bir hastalık bir şey olmazsa dediğim gibi bu seride devam ettirmek istiyorum. Günlük 8 ders video. Yani en azından en kötü ihtimal yarısı kadar. Hani 4 ile 8 arası video atmaya çalışacağım. Haziran ayına kadar. Örnek ara sınav veya final sınav çözümü. Sizden gelecek. Hocam bunda bir sıkıntı yok. Yani zaten çıkmış sorular bunlar. Ve böyle sorular paylaşarak veya mesela şu olabilir. İlla ki dediğim gibi bu anlık sınav olmaz ama. Anlık olmaz. Final sınavı çözümü. Şimdi mesela diyelim ki hocam biz bir hocamızda final sınavı, geçen senenin final sınavına benzer sorarım dedi. Bunları da verdi. Ben onu da çözebilirsem, tabii ki bunlar bakın arkadaşlar çözebilirsek. Biz çünkü alanımız dışı olan ders videoları yapıyoruz. Bunlar kolay değil. Bir dersi sıfırdan belli bir yaştan sonra öğrenmek çok zor. Yani öğrenemediğim dersi bırakıyorum zaten. Bunlar tamamen ben başarabilirsem ancak size faydalı olabilirim. Yani ben mesela diyelim ki ek ders dedik ya. Şimdi bir konu işlendi. Ben o konuyu anlamasam ne yapayım? Yani çözemem ki. Yani daha doğrusu size anlatamam ki yani. Hani bunlar tamamen ben anlayabilirsem, benim seviyem, benim zeka seviyem bunları yapabilmeye yeterliyse ben yapacağım zaten. Yoksa hani ben sizden bir soru gelir, ben çözemeyebilirim. Doğrudur. Yani bir soru çözeceğim derim. Ama tabii bunları hazırlarım tabii ki. Yani şunları hazırlamadan zaten videoyu ders çekmem. Hepsi öyle de yani. Mesela ara sınav önceden hazırladım. Mesela geldi hocam gönderdik çözmediniz. Çözebilirsem. Yani çünkü her soruyu çözmemiz mümkün değil. Bu video derslerini başlatmayı planlıyorum arkadaşlar. İnşallah Allah nasip kısmet ederse başlatmış olacağım. Hani buradan sizden ricamız Evet, bizler arkadaşlar sistem biz derken kendim <laughs> olarak söyleyeyim, tek kişiyiz de. Şimdi şöyle yani bizler sizlerden bir şey rica ederken samimane rica ediyoruz. Ama kesinlikle buradaki amaç hani bir TikTok, yani o gerçi söylemeseydim daha iyiydi ama farklı bir platformda olduğu gibi hani yayın açıp hani bağış toplama tarzı değil bizim. Siz burada bir şey ödüyorsanız mutlaka karşılığını alıyorsunuz. Elimden gelen yardımı yapmaya çalışıyorum. Veya mesela bilmesem bile arkadaşlar şu hocamızın şu kitabında olabilir. Varsa elimde zaten bakıp çözümü göndermeye çalışıyorum. Kendim çözebilirse çözüyorum. Zaman almayacak bir çözümse yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani buradan sizlerden ricamız, yani 50 bin matematik öğrencisinin olduğu, yüz binlerce, 200 bin, belki 300, belki bilmiyorum yani 500 bin, 600 bin mühendislik öğrencisinin olduğu bu ortamda hani eğer sizler gereken gerçekten hani o hani sizler zaten hayatın içerisindesiniz. Yani ailenizden ayrı okuyorsunuz. Yemeğinizi, yol masrafınızı, kalma ücretinizi, işte sürekli bunları hani giysi, efendim işte ne bileyim yani bir kitap ücretini hepsini karşılıyorsunuz. Hani hayat şartları gerçekten çok zor. Sabit bir maaş olmayan birisi için. O yüzden elimizden gelen desteği bazen işte süper teşekkür anlamında da olabilir. İlla ki üyelik anlamında değil de bazen mesela o anlamda olabilir. Yani kesinlikle ne katkı yaparsanız fazlasıyla karşılığını alacağınıza emin olun. Yani zaten yapamayacağım bir şey. Yani ha şöyle bir şey olur. Sizden bir soru gelir, yapamıyorumdur. Bu konuda yapacağım bir şey yok. Bildiğim bir şeyse kesinlikle yardımcı olacağım garantisini veririm buradan. Sizler elinizden gelen desteği gösterirseniz ben de sadece bu işi yaparım ve daha çok video serisine bu dediklerimizin hepsini gerçekleştiririz inşallah. Ve peyderpey şu ders bitti, bu ders bitti, o ders bitti şeklinde haberlerle karşınıza gelmiş oluruz. Evet, biz arkadaşlar çok uzatmayalım. Video ders çekeceğim ben. O derslerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.